Ha Berke, nasılsın oğlum?
Çok iyiyim hocam.
İyiyim. Şey yok değil mi? Sakin, vücut sakin mi?
Evet, sakin.
Ha, vücut sakinse korkma, tamam mı? Vücudu sakinleştir.
Tamam hocam.
Tamam. Başka yapacağım bir şey yok.
Tamam.
Burnun, burnun nasıl?
Burnum akıyordu hocam biraz ama odaklanacağım, odaklanabilirim yani.
Aynen. Soruya odaklanırsan o zaten kesilir, merak etme.
Aynen hocam.
Tamam. Dikkatini çekme, şey yapmasın, dağıtmasın. Soruya odaklan. Bir şey İrem'i ver bana.
Tamam, veriyorum.
Merhaba hocam.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim hocam.
Vücut nasıl?
Vücut iyi. Yani rahatım böyle e, şeyim. İyi hissediyorum yani.
Tamam, tamam. Önemli olan vücut. Tamam, tamam mı?
Hı hı.
Vücudunu sakin tut, başka bir şeye gerek yok.
Evet hocam, sakin sakinim.
Tamam, tamam. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Planından, planından asla ve asla vazgeçme, tamam mı?
Hı hı, evet.
Yapacağın tek şey o.
Tamam.
Direkt planı uygula.
Tamam.
Tamam. Kendini sakin tut, odaklan.
Tamam hocam.
Başka bir şey gerek yok şu aşamada.
Tamam hocam.
Tamam, hadi başarılar diliyorum. Sizi seviyorum.
Tamam. Teşekkür ederim. Görüşürüz hocam.
Görüşürüz, bay bay.